Arkadaşlar
Bugün yanımdaki kankam Yunus'la birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen yeni dünya oluşturalım.
Çok meraklıyım ben.
Ne?
Çok heyecanlandım biraz.
Heyecanlanma oğlum. Dünyamızın adı Yektavi Yunus. Yaratıcı. Gelişmişten de düz dünya yapalım. Ve oluşturalım.
Hayatta kalacağız.
Hayatta kalma değil, yaratıcı.
Ama evlerimizi yaptıktan sonra hayatta kal. Evet oğlum. Evet.
Oğlum çok uzun video olmuyor. Çok az. Yani hemen ev yapmalıyız. Evet arkadaşlar, şimdi gerekli malzemeler kara meşe kütüğü ve bu meşe kütüğünden bir villa yapacağız. Yapabilirsek. Küçük, güzel bir ev yapacağız.
Ne yapacağız kanka şimdi?
Kuvars bloğu almalıyız.
Siyah hangi blokları alıyoruz?
Sen alma Yunus.
Hı.
Sen bekle. Kuvars bloğu.
Ben havuz yapayım mı?
Ben havuz yapacağım. Kuvars bloğu ile başlayalım.
Ben geliyorum, bekle. Çok ses.
Çok ses var. Evet arkadaşlar. Evimize başladık.
Çok ses var.
Çok ses var arkadaşlar. Ama olsun. Şu an sokaktayız. Yunus'la birlikte.
Ben şey yapıyordum da bir şey yapıyorum da işte kapı.
Uf, Ömer Baba. Sevgili yap. Arkadaşlar evimize devam ediyoruz. Yunus'un şu an Yunus farklı şeylerle uğraşıyor.
Birazdan görürsün ne yapıyorum. Şu an anlaşmaya başladı bile. Çok benzemeye başladı bile. Sen anladın şu an.
Neyi?
Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım şu an.
Güzel bir ev yapacağız arkadaşlar Yunus'la birlikte. Atarız 5 video 5. Ama kanalıma abone olunuz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. En önemli.
2, 2, 1, 5. Evet arkadaşlar, evimizi yapıyoruz. Evimizin içine domuz girdi. Tövbe estağfurullah. Lan çık. Lan çık. Heh. Gitti arkadaşlar. Şuraya şu bloğu koyalım.
Lan.
Arkadaşlar evimiz çok güzel oluyor. Evimizi iki katlı planlıyoruz.
Üst kat benim.
2, 3. 3 blok. O zaman yukarı kata da bir 3 blok çıkacağız. 2, 3 blok. Ya yukarı kat 4 blok olsun. 1, 2, 3. Burada 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. <clears throat> Evet arkadaşlar. 5 dakika. Evimizi bitirince farklı videolar çekeceğiz Yunus'la. Artık Yunus'la da videolar çekeceğiz. Kardeşimle de.
Arkadaşlar dışarıda olduğumuz için biraz ses var ama olsun.
Yine de değiyor.
Evet. Güzel like atarsınız. 2-3 like atın.
Arkadaşlar ben şimdi şey yaptım da tablo. Onun için uğraşıyorum. Birazdan yatağın yanına geleceğim. Heh, bitti. Şuraya 4 tane arı yeri yapacağım.
Güzel bir ev oluyor arkadaşlar.
Lan ne bak? Ama eşek bana bakıyor. Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, Yunus şu an tarım yeri kuruyor.
Peki uyak ne?
<laughs> Arkadaşlar biraz ses oluyor ama mecbur.
Slimecik var ya.
Bir ses yapmasalar da keşke. Lan slime evin içine sokacaksın Yunus, yavaş.
Öldürüyorum da. Ölmüyor bu gerizekalı. Kaç canım var? Hı.
<laughs>
Lan hemen hemen kılıç alırım, işiniz biter lan. Hem de merdan tavlarım. Gel buraya. Ağzını. Ağzını.
2 2 1 B.
Ay! Lan kaç tane çıktı?
Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu.
La sus. Ben bunları yapmaya bir çalışayım.
Şimdi içini yapacağız.
Oğlum kaç saatte ölüyorlar lan?
Evin içine doğru slime geliyor <laughs> arkadaşlar.
Sen zombileri bana bırak sen.
Yerleri şu tahtayla yapacağız. Koyu meşe ağacından 2 tane aldık. Neden?
Ekmek ister misin? Ekmek. Mis gibidir.
Yunus gelir misin buraya?
Ha, yukarıdayım, bak oraya.
Tamam, yukarıda sen de. Aşağı gel. Şuraları kaz, ben tavanı yapacağım.
Tamam.
Sen yerleri kaz.
Kazma ver bari.
Al da.
Ya sen ver. <laughs>
Sonra şey, ama yerlerin dekoratifini bana sal. Ben yapacağım.
Tamam. Hangi renk yapayım onu söyle sen yerleri.
Yerleri ben yapacağım. Sen yerleri sadece kaz. Yerleri yap, ben yapacağım.
Tamam ben yapayım.
Bak yerleri kaz, bir de bu renk tahtayla yap. Şu renk.
O ne lan?
Yerleri kazıyorsun ya.
Ha.
Sonra da nerede? Bu tahtaya koy.
Yerlere.
Hı.
Tamam.
Ben de tavanı koyayım. Sonra havuz yaparız.
Oğlum ben havuzu mis yapıyorum.
10 dakika olmuş. 15 dakikamız var.
Şu an bizi izliyorlar mı?
İzlerler. Güzel bir video yapmayı planlıyoruz. Bu videonun part 2'sini de çekeceğiz. Evi bitiremezsek.
Hatta makas atma oyunu da çekeriz istiyorsanız. Arabalarda. Değil mi Yeter?
Evet.
Şarjım 11.
Tamam.
Öf, keşke bize gidip oynayabiliriz. Ha, gece olmaya başladı. Sabah yapsana bir.
Hı?
Sabah yap sabah.
Tamam. Anan. Hava durumu da saat gündüz.
Oğlum biliyor musun? Benim 8 tane sevgilim var ya.
Hı hı.
Hiç kızmıyor annem.
Hı?
Annem benim sevgilim var diye kızmıyor.
O kazmışsın.
Kazıyorum.
Bitti mi kazma?
Yok.
Bitir hadi hemen hemen.
Ay, koyunun içine düşüyorum.
Çabuk bitir çabuk.
Tamam.
Arda abi vaka vaka Ben de aydınlatmaları koyayım.
Yani ya.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız. Part 2'yi çekeceğiz. Çünkü çok fazla dakika yapamıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, çünkü şeyimiz çok değil. Bir de şarjımız da olacak. Oğlum, sen ne yapıyorsun kanka?
Aydınlatma.
Oo, çok iyi yaptın ha bu.
Evet arkadaşlar, aydınlatmalarımızı da koyalım. Tamam arkadaşlar, oldu. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz. Part 2'yi çekeceğiz birazdan. Bay bay.